Arkadaşlar biliyorsunuz miningçilerden ötürü ekran kartları piyasada kalmadı ve şu anda masamda RTX 3080'li ekran kartına sahip bir oyuncu laptopuna yakından bakıyorsunuz. Miningçilerden ötürü bir RTX 3080 bulamıyorsunuz. Veyahut da farklı farklı üst seviye ekran kartlarını bulamıyorsunuz. Bulsanız bile bunların fiyatı özellikle RTX 3080 bugün almaya kalktığınız zaman 25 bin liranın üzerinde. Çoğu yerde 30 bin lira, 35 bin lira. Ama bir şey dikkat ederseniz RTX 3080'li oyuncu laptopları aslında tek başına bugün masaüstü ekran kartının fiyatına bazı sistemlerde, bazı markalarda bulabiliyorsunuz. Yani RTX 3080'li, tabii ki de masaüstü RTX 3080 ile bundaki 3080 aynı ekran kartı değil. Ama baktığımız zaman RTX 3080 ekran kartı fiyatına aslında RTX 3080'li komple bir laptop alabiliyorsunuz. Yaklaş. Çoğu yerde özellikle yurt dışında RTX 3080'li, 3070'li laptoplarla bugün mining yapılıyor. Yani eğer yakın bir zamanda 3080'li bir laptop alacaksanız elinizi birazcık çabuk tutarsanız iyi olur. Çünkü Ethereum fiyatı da 3000 doları geçti. Ama bugün konumuz sadece RTX 3080 değil, buradaki canavarı sizlere göstermek istiyorum. Özellikle işlemci, ekran kartı ve üzerindeki 300 Hz'lik ekranı inanılmaz. Ama tabii ki de güzel bir çay kahve almayı unutmayın. Lan buna şeker atmamışız. Şimdi arkadaşlar modelimiz MSI'nin GE76 Raider 10UH modeli ve bu modelin üzerinde 300 Hz'lik bir ekran bulunuyor ve tabii ki de onun yanı sıra işlemcimiz de ekran kartımız da çok çok güzel. Karşınızda MSI, gel abi gel gel şu manzaraya bak gel. Şurada kullanım kılavuzumuz var. Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Adaptörümüz var. Adaptörümüze baktığımız zamansa 280 wattlık bir adaptör var. Burada RTX 3080'li bir cihaz için 280 wattlık bir adaptör. Aslında baktığınız zaman mobil cihazların ne kadar tasarruflu olduğunu buradan öğrenebiliyorsunuz. Ki artık günümüzde şeyi geçti durum bak. Şimdi mining ortaya çıktığı için ekran kartlarını miningçiler kapıyor arkadaşlar. Mimarlardan tutun da film yapacak kişilere, reklam yapacak kişilere, tasarımcılara kadar bunlar sistem toplayamıyorlar. Çünkü neden? Ortalıkta güçlü ekran kartları yok. Aslında baktığımız zaman günümüzde laptoplar şu andaki en iyi çözüm. Şu an güneş bana vuruyor ha. Perdeyi örtmek istemiyorum. İçeriye şöyle doğal bir ışık gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Servet niteliğinde bir laptop. Abi ya gerçekten yeni nesilde MSI'nin Raider notebookları tasarım açısından müthişler ya. Arka dokuya baktığımız zaman bir dakika ya. Metal, metal. Burası da kesinlikle metal ve özellikle ben bu notebook'ta tasarım açısından havalandırma kısmındaki bu çıkıntıyı ben aşırı beğeniyorum ve burada bakın egzoz kısımlarını görüyorsunuz. Hemen arkada iki tane ve tabii ki de solda sağda şöyle iki tane daha çıkışımız var. Toplamda 4 tane hava kanalından çok rahat bir şekilde bu soğutulabiliyor. Tabii ki de canlı oyun testini yapacağız ve canlı oyun testinde canlı canlı anlık sizlere göstereceğim. Seni yerim. Giriş çıkışlara baktığımız zaman burada bir tane USB 3.0, burada bir tane Type-C çıkışımız var ve burada bir tane mikrofonu kulaklık destekleyen 4 pinli jack yuvasını görebilirken ve buradaki Type-C yuvamızdan arkada yine bir tane daha bulunuyor ve bu arkadaki yuvamızsa mini DisplayPort'a görüntü dönüştürebiliyor. Yani siz ayrıyetten de Type-C üzerinden de ekstra olarak bir çıkış alabiliyorsunuz. Ve arkaya devam ettiğimiz zamansa yine burada bir tane mini DisplayPort çıkışı, Ethernet, Gigabit Ethernet çıkışı, HDMI çıkışı ve burada güç girişini görebiliyorsunuz. Ve hemen sağ tarafta ise iki tane USB 3.0 ve orta kısımda ise SD kart okuyucuyu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şu perdeyi çekmek istiyorum çünkü güneş bana vuruyor. Şu notebook'un bak şöyle açılmasına hastayım abi. Benim için bu şekilde açılan laptoplar 1-0 önde güzel premium bir hissiyat oluşturuyor ve kesinlikle buradaki tuş yatağı oldukça güzel duruyor. Bak şuradan bir çalıştırayım cihazı. Bak alt tarafta MSI'nin Aurora adını vermiş olduğu aydınlatma bulunuyor. Bu gerçekten de cihazda mükemmel bir görüntü oluşturuyor. Bunu kimse inkar edemez. Buradaki RGB aydınlatma klavyeyle birlikte eşlik ediyor ve bunların ikisini de SteelSeries Engine 3 yazılımı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yani bak şuraya geliyorum abi. Hemen hızlı bir şekilde. Bak SteelSeries Engine 3'e giriyorum. Bak girdiğimiz anda görüyor musun? Bak buradan hem klavyeyi hem de altta bulunan bu MSI Aurora aydınlatmayı kontrol edebiliyorsun. Bak buraya tıklıyorsun. Tıkladığın anda 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
eğer yanlış saymadıysam 30 tane bölgeye ayrı ayrı renkler verebiliyorsunuz. Yani buradaki bakın bu aydınlatma bölümünde 30 farklı LED olduğunu bize gösteriyor. Gerçekten de bu çok çok iyi bir şey olmuş. Yani burayı kafanıza göre değiştirebiliyorsunuz. Bunu kapatıyorsun. Kapattığın gibi bak burada MSI'nin klavyesine ulaşabiliyorsun ve buradaki klavyemizin bir özelliği ise arkadaşlar her bir tuşunu istediğiniz 16.8 milyonluk renk paletinden kafanıza göre düzenleyebiliyorsunuz. Zaten burada bir sürü de efektler bulunuyor. Burada zaten görebiliyorsun. Bakın MSI PER Per Key RGB Keyboard. Yani burada her bir tuşa istediğin şekilde RGB aydınlatmayı düzenleyebiliyorsun. Yani burada şu ortaya çıkıyor. RGB aydınlatma anlamında MSI bu cihazı oldukça iyi çalışmış ama bunun yanı sıra bak klavyenin sağında ve solunda ne görüyorsun? Hemen bak sağ kısmında burada bir ızgara var. Sol kısmında burada bir ızgara var. Ve yine bunlar MSI'nin kendi Dynaudio teknolojisiyle MSI'nin Dynaudio ses teknolojisine eşlik ediyor. Lakin bunlar burada bitmiyor ve hemen bakın alt sol kısımda ve alt sağ kısımda da burada ses hoparlörlerini görebiliyorsunuz. Yani bu cihazda çevresel olarak oldukça güçlü bir hoparlör sistemi var. Ve bunun yanı sıra bu cihazda arkadaşlar söyleyebileceğimiz en güzel nokta ise kesinlikle ekran tarafında IPS seviyesinde bir 300 Hz'lik burada 1080p bir 17.3 inçlik ekran bulunuyor ve gerçek manada burada 300 Hz ile zaten 17.3 inç bir laptopta arayıp bulabileceğimiz en güzel ekran boyutu ve bu ekran boyutuna 1080p'de 300 Hz yerleşince çok güzel bir deneyim sağlıyor. Ekran kartı tarafında ise RTX 3080 var. Şimdi burada şu ortaya çıkıyor. Bak, RTX 3080 ile 1080p'de oyun oynamak gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Baştan söyleyeyim, zaten birçok oyunda, çoğu oyunda bu işlemci, buradaki işlemci muazzam bir işlemci. Yani piyasaya göre, sektörüne göre. Ama buna rağmen arkadaşlar ben burada 1080p'de bu işlemcinin çok ciddi darboğaz yapacağını biliyorum. Ama MSI'nin buradaki amacıysa 1080p 300 Hz panelde olabildiğince size yüksek FPS göstermek istiyorum demeye çalışıyor. Ve zaten birçok oyunda, özellikle e-spor oyunlarında 300 FPS'lere yaklaşacaksınız. Zaten CSGO olsun, Valorant olsun bu gibi oyunlarda bunları görebileceksiniz. Mesela RTX 3070 olsaydı 1080p muazzam bir seçim olacaktı. Çünkü 1080p'de tam böyle 300 Hz'in verimini almak demek. Ama RTX 3080'in girdiği yerde ben 2K 165 Hz görmeyi, 144 Hz görmeyi çok çok daha tercih ederdim. Ama genel toplama baktığımız zaman oyun deneyimi anlamında çok iyi bir deneyim sağlayacak. Çünkü işlemcimiz mobil taraftaki en güçlü işlemcilerden biri olan i7 10870H model Intel'in 8 çekirdek 16 threadlik 5 GHz'e kadar turbo frekansını yükseltebilen Intel tarafındaki mobil işlemcilere baktığımız zaman en güzel işlemcinin bu notebook içerisinde bulunduğunu görebiliyorsunuz. Yani oyun tarafında 10870H, RTX 3080, 300 Hz'lik IPS bir panelle zaten söylenecek pek fazla bir şey yok. Ve tabii ki de böyle bir sistem üzerinde de 3200 MHz'de çalışan 32 GB'lık da bellekler bulunuyor. Bunlar 16 16. İsterseniz ilerleyen dönemlerde bunların ikisini atabilirsiniz. 64 GB'a kadar yükseltebilirsiniz. Ve SSD kısmına geldiğimiz zaman bu cihaz üzerinde sadece 2 TB'lık ve okuma yazma tarafında gigabyte seviyelerine çıkan okuma yazma değerleriyle çok çok yüksek frekanslara çıkan bir M.2 SSD bu cihazda bulunuyor. Zaten bu tür cihazlarda ben hard disk görmek istemiyorum. 2 TB'lık SSD kapasitesi zaten böyle bir cihaz için de oldukça yüksek. Eğer hard disk'te işin varsa, arşiv yapacaksan harici bir hard disk kutusu alman çok çok daha mantıklı olacak. Onun için 2 TB'lık M.2 SSD çözümü çok çok güzel olmuş ve Wi-Fi 6E teknolojisi bulunuyor. Yani kablosuz ağ tarafında en son nesil Wi-Fi'yi destekliyor. Bu da güncellik anlamında ve kablosuz işlerle çalışanlar için özellikle böyle bir güçlü notebook'ta çok güçlü bir Wi-Fi teknolojisinin bulunması zaten yani olması gereken şart noktalardan bir tanesi. Bunda da Wi-Fi 6E'nin bulunması gerçekten çok güzel bir nokta. Şimdi burada oyun tarafı için biraz sonra canlı canlı oyun testi yapacağız. Burada bir sıkıntı yok. Ama oyun tarafının yanı sıra Özellikle burada neyi görüyoruz? Sen bunu oyun için alacaksan al, bir problem yok. Ama bu cihaz aslında hardcore iş yapmak için, render almak için, video işleriyle uğraşmak için, farklı farklı grafik işleri yapmak için oldukça yeterli ve güçlü bir cihaz. Ve üzerinde bulunan 99.9 Watt bölü saatlik de piliyle arkadaşlar hardcore bu cihazda internette surf yaptığınız zaman, yazıştığınız zaman, WhatsApp'a gireyim, makale yazayım, biraz YouTube'a gireyim dediğinizde böyle güçlü bir cihazda bile 4 saatte kullanımı ben çok rahat bir şekilde görebildim. Tabi burada ekran parlaklığı %40'lardaydı. %40-50 arasındaydı. Ve aktif kullanmama rağmen 4 saatlik pil süresini ben görebildim ki özellikle bu kadar üst seviye gaming bir cihazda zaten fazla fazla yeterli bir sayı. Ama bize yetmez. Canlı canlı oyun testine geçelim ve bu cihazın üzerinde bulunan Cooler Boost 5 teknolojisine sahip bu soğutma sistemi acaba RTX 3080'i 10870H'ı soğutabilecek mi? Hadi başlayalım. Dostlarım için mesela geldi canlı canlı oyun testimizi gerçekleştirmeye ve ilk oyun testim Cold War'dayım. Cold War'da ayarlara baktığım zaman burada 300 Hz ve 1080p çözünürlükteyiz. Oyunun bana sunmuş olduğu en yüksek grafiklerdeyim. Ray Tracing ayarım bile en yüksek Ultra'da ve bakın burada Nvidia DLSS ayarımı performans modunu almıyorum. Kaliteden ödün vermek istemediğim için kalite modunu alıyorum ve bakalım oyun içindeyken FPS durumları ne olacak ve bunun dışında daha oyuna girmeden işlemci sıcaklığım 90 derecelere dayanmış durumda. İşlemcinin çok çok yüksek sıcaklığa çıktığını söyleyebilirim. Yani bu cihazda özellikle RTX 3080 bakın 99'luk bir dilimde kullanılıyor. Yani tamamı kullanılıyor. Buna rağmen 58 dereceyle çok iyi bir performans sağlıyor. Gerçekten de çoğu masaüstü ekran kartının soğutmasından bile daha iyi bir performansla soğutuluyor. Ama işlemci tarafında 10870H gerçekten yüksek sıcaklığa çıkıyor. Lakin MSI'dan daha iyi bir performans bekler miydim? Açıkçası beklerdim. Bunun dışında bir şey eklemek istiyorum. Şu anda Fn artı F9 yaparak fan hızlarını en yükseğe çıkartmadım. Yani %100'e çıkartmadım. Fan hızlarım da otomatik ayarlarda ve cihazda bulunan ses sistemini baştan bir belirtmek istiyorum. Gerçekten mükemmel bir kalitede ses deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Şu anki tabloda bizi tek üzen şey işlemci sıcaklığının gerçekten yüksek olması. Kardeş bizde yalan yok. Yani sıcak. Arkadaşlar oyun içindeyiz. Şu anda oyun içinde 80 FPS'ler, 90 FPS'ler. Bu türlü ayarlarda gerçekten gayet yeterli. Lan nasıl ölüyorum şu anda?
Semtex primed. Enemies contesting Bravo. Taking Bravo.
Aynen bro.
Enemies are contesting Zone B.
Parlaklığı birazcık arttırayım arkadaşlar.
Contesting Alpha.
Baba biz neyiz be?
Multiple zones.
Aga be, onu görmedim.
No lives left.
Abi sen ne diyorsun ya? Mükemmel gidiyoruz.
Hostile spy plane established overhead.
We only have one drone left.
Sen beni oradan nasıl vuracaksın be?
Hostile counter spy plane.
Arkadaşlar Cold War testimizi burada sonlandıralım. Abi ben ölmüşüm ya, yazık günah ya. Sıcaklık değerlerini gördünüz, FPS durumlarını gördünüz. Bir de gelin şimdi başka bir oyun testinde bu durumlara tekrar bir bakalım. Dostlarım şimdi sıra geldi bir turda Rainbow Six Siege bakalım. Rainbow Six Siege'de ayarlara geldiğimiz zaman en yüksek grafiklerdeyiz ve tabii ki de 1080p çözünürlükteyiz. Hızlı bir şekilde bir oyun turuna girelim arkadaşlar. Bakalım oyun içerisindeyken FPS durumları ne olacak bir gözlemleyelim. Arkadaşlar oyuna başladık ve şu anda ekran kartımın da sıcaklığının yukarı çıktığını görebiliyorsunuz. Ve şu anda 250 FPS'lere yaklaşık değerlerdeyiz. Yani ekranımın tam performansını rahat bir şekilde alabiliyorum ve gerçekten şu anda görüntü çok çok güzel. Oynamakta acayip keyifli arkadaşlar. Lan bismillah, bunlar burayı. Oğlum sıkıştım buraya. Kanka seni koruyacağım, rahat ol. Ulan Allahsızlar, adamı ne vuruyorsunuz? FPS'ler gerçekten çok çok güzel ve çok rahat bir şekilde, keyifli bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum. E ben düştüm. Ama böyle bir şey olabilir mi ya? Değerleri gördünüz. Özellikle ekran kartı çok güçlü olduğu için Rainbow Six Siege 1080p'de böyle ekran kartımızın yani üzerinde 10870H %100 kullanmaya imkan tanımadı ekran kartını ama değerler FPS'lerdir gerçekten çok çok yüksekti. Şimdi gelin son ünitesine geçelim. Dostlarım zaten mobil RTX 3080'in nasıl güçlü bir GPU olduğunu biliyoruz. Buradaki önemli nokta bu notebook içerisindeki sıcaklık değerleriydi. Onun için şimdi ise bir de CSGO testi yapalım. Zaten sıcaklık değerlerini gözlemleyebildik. Bakalım CSGO'da 300 Hz'lik bir panelin tam performansını alabiliyor muyuz? Durumlar nedir? Bir gözlemleyelim istiyorum. Oyuna başladık. Şu an 200 FPS'lerdeyiz arkadaşlar. Baba sen ne yapıyorsun ya? Öyle çıkılır mı ya? O ne lan? Bu ne lan?
Don't you? You do.
Arkadaşlar CSGO'da da durumlar bu şekilde. Bence testimizi burada sonlandıralım. Yani özellikle sıcaklık testinde şunu gördük arkadaşlar. Ekran kartı gerçekten çok çok serin çalışıyor. Bir RTX 3080 için ama işlemci tarafındaki sıcaklık değerleri gerçekten yüksekti. Onun dışında cihaz gerçekten çok keyifli. Bu cihazda verebileceğim tek eksi, hani görselden tutun da tasarıma kadar, ekrana kadar, ses sistemine kadar, ekran kartının soğutmasına kadar, sunmuş olduğu teknik özellikler, pil seviyesine kadar vermiş olduğu deneyim gerçekten çok çok başarılı, gerçekten çok iyi hissettiriyor. Ama iş işlemcinin sıcaklığına geldiği zaman bu işlemciyle, yani bu laptopun içerisinde çok rahat 90 dereceleri geçiyorsunuz. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Şuradan bir yerden videoma like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da eksik etmeyin dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.